You can be my new thing.
Hepinize arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Survival Games'in ikinci bölümüne karşınızdayım. Ve bugün konumuz PvP'de nasıl geliştim arkadaşlar. Şöyle ortaya gittikten ve birazcık geliştikten sonra konuma başlayacağım. Şöyle, tamam. Ha. Bu arada serverda çok az kişi var. Hemen bitecek gibi oyun ve yavaşça başladık. Güzel şeyler aldık gerçekten sesten. Hemen şöyle rotamıza doğru gidelim. Şöyle ha. Tamam abi. Arkaya da bakalım şöyle abi, inşallah gelmezsiniz rotama. Evet abi, gelmediler. Evet, gelmediler. Şöyle bir mağaranın içindenken başlarım herhalde konuma. Neyse, bu arada bu video özel şöyle 5 like gelirse beni gerçekten de çok mutlu edersiniz. Ve 22 abone olduk arkadaşlar. Bir video attım, onu çok beğendiniz galiba. Hemen böyle 20 abone yok, 22'den 8 çıkar öyle bir şey abone geldi işte. 14 abone falan geldi. Gerçekten de çok yani sevindim. Neyse bugün favorileri ne yapacağız abi ya. Neyse. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim aga. Şöyle aşağılara doğru ineceğim de biraz. Hemen şöyle başlayayım. PvP'de nasıl geliştim arkadaşlar. Öncelikle ben yani bundan 5 sene önce Minecraft'a başladım. Oradan sonra arkadaşım bana Minecraft'ta serverlar var, neden girmiyorsun dedi. Ben server ne ya demiştim. O zamanlar pek gamer değildim aslında. Böyle çok çok fazla oyun oynamazdım. Neyse işte öyle şeyler falan dedi işte, serverlar falan var dedi. Niye girmiyorsun dedi. Ben bilmiyordum ki server ne falan dedim. O da yani çoklu oyuncu dedi. Çoklu oyuncuyu biliyordum ama serverın ne olduğunu bilmiyordum yani. Neyse, bu arada Minecraft'tan ses geldi, korktum. İşte öyle falan dedi. Sonra ben bir gün server ne diye araştırırken server IP'leri buldum. Server IP'lerini böyle yazınca meğerse serverlara giriyormuş. Baktım giriyor. Ben de dedim hiç böyle dövüş serveri falan var mı dedim. Dövüş serveri yazdım. Minecraft dövüş serveri. Karşıma Kit PvP serverları çıktı. O zaman PvP ile öyle tanıştım yani. Sonra girdim falan. Burada ne amacımız ne falan yazdım böyle chatten. Onlar da dedi yani PvP atmak falan dedi. PvP ne demek dedim. İşte onlar da dediler savaşıyorsun dediler falan dediler. Sonra işte ben de böyle PvP'ye başlamış oldum. Orada bir arkadaş vardı, Samet, kendi sağ olsun. Bana PvP falan öğretti. Jitter click nasıl yapılır onu öğretti. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Annem baskın yaptı da odaya.
Neyse umarım sorun olmaz sizin için. Seslerini duyarsanız annemin kusura bakmayın. Oraları silmeye çalışırım ama muhtemelen silemem. Neyse işte böyle PvP'ye başladım işte. Sonra blok kit nasıl yapılır? PvP taktikleri araştırdım işte. Ipo Stripe diye bir adam, yani abi vardı. Kadir abi. İşte onunla PvP taktikleri falan öğrendim işte. Runic Game'den falan baktım, İsmet RG'den. İşte öyle öyle öğrendik işte. Şimdi de bu noktalardayım yani. Daha da gelişeceğim aslında da. Şimdi şey oldu. Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam. Bir dakika. Düzeldi mi? Düzeldi galiba. Lan kapıyı yavaş kapatın ya. Arkadaşlar bu arada arka plan sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Annemler bir şey yapıyor. Yemek falan yapıyor. Çok tuhaf gerçekten de. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Bu arada buradan bütün oruç tutan kardeşlerime çok yani selamlarım var. Allah onların oruçlarını kabul etsin. Diyelim. Ve 4 oyuncu kaldı abi. Deathmatch başlayacak. Gerçekten de uzun bir oyun oldu gibi. Şöyle 5 dakika falan olmuş. <laughs> Anlayıp demiş. Ya kesin adam hack çıkacak. Ben biliyorum ya. Vallahi böyle noob falan diyorlar. Hack çıkacak şimdi. Çıkacak şimdi. Şimdi var ya. Videoda olmasam ana avrat sorardım. Niye noob diyorsun? İki yani <laughs> bu serverda da yani iki rekt diyorlar. Hemen noob diyorlar. Yani iki rekt diyorlar, noob diyorlar, hack diyorlar. İki rekt yaptık yani. İki tane rekt atıyoruz hemen noob pro, pro değilsin, ezik, hacker falan demeye başlıyorlar. Ben anlamıyorum yani böyle adamları. Niye yani çekemediğiniz ne? Gibi şeyler. Neyse. Şöyle bunlar için kendimizi yormayalım ve hiç yay falan çıkmıyor bu serverda. Ama gene de şeye koyarım yani IP'sini. Şöyle şu patatesi atalım, bunu alalım. Patates power. Patates, görüşürüz dostum. Ve abi adamla team olduk galiba şurada. La orospu çocuğu, bu da mı hacker? Diamond kılıcı nasıl yaptın abi sen? Diamond çıkmıyor ki bu serverda ya. Çabuk abi, sen onu öldür, sen onu öldür. Abi hadi clean up. Yapıl dal, yapıl yedi. Yes abi hadi. Yes be! Clean up power. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.